videomu hoş geldiniz. Ben Murat Bu gösterle beraber Roblox oynuyoruz. Ben Roblox oyunu götürmüşüm. Dünden yok o birisi gün götürdüm Roblox oyunu ve dedim ki niye dostlarım için Roblox parkur videosu çekmiyorum ve çekmeye karar verdim. Bu arada övürüm. <laughs> Dostlar, böyle videoların daha çok gelmesi için kanalıma abone olup like atıp zil tuşunu basıp paylaşmalısınız. Teyze bu. O zaman böyle oyun videoları çok fazla gelecek. Ee, neyse, biz oynamaya devam edek. Bu parkur asan parkur okuşur. Bu arada öldük. Neyse, bir şey olmaz. Baldi gelir arkamızca. Biz de teyze bu parkuru bitirmeliyiz. Biz bayağıcı gördüğünüz badi var idi arkamızda. Neyse yeri. Böyle balaca deşikler olanı böyle yeriyebilirsiniz. Bakın böyle mesela. Bakın. Bu da yerir ama. Bakın, hmm. Badi geldi hmm. arkamızda. Bu arada WhatsApp'tan bir şey geldi. Bunu size göstereyim. Buradan göl yeni göl. Yeni mi göl? Şimdi yeni göl olmaz belki. Bir dakika bir saniye. Yaşır mı? Oha! Bir tane taktiğim var dostlar. Onun sayesinde bildiğim. Doğrusu arkanızca padişah gəlir, vaxtımız da var. Görsən yaşıl olan vaxtdır. Biz də bu vaxt dolana qədər burdan qaçmalıyıq. Padişah bizi tut, yaxalaya bilməyəcək. İndi küp küp. Yenə WhatsApp-dan bir şey gəldi. Üzür istəyirəm təkrar. Burada müəllimlər qrupum var. Dərs saat keçirik. Hər şeylər gəlir. Yəni bud övdük. Buna tərbiyə bir şeydir. Ha böyle bulmaca. Ay. Göy. Yaşıl. Ay da son yerde bilmedi. Kurtuldum. <laughs> Bildik. Kaçak. Çünkü bazı arkamızdan gelir ve vaktimiz dolur yavaş yavaş. Bakın bu yaşıyor hareket edilen şey vaktir. Yakışık ederek bal bak bize bakır. lan bal de. Hı -hı, hadi kaçalım. Bunlar da ise Ne ne ya? Baldım baya manyak he. Baldi oynar oynayan, oynayan var mı? Size deyim Baldı bas school yazsanız çıkacak. Dostlar bu Baldi oyununda bir tane müəllim olur. Ben de hattı geç olun manyak bir müəllim. Böyle Belə size suallar sorur. Mesela asıl suallar ilk başta 2 üstü gerek, 2 gerek, 4 üstü gerek, 4 üstü bölme 4 şeyler gerek, Sürət çətinləşir. Üstü qaranlanmış rəqəmlərlə sizə sual soruşur. Sizə rast gəl atırsınız və bilirsinizmi, bilirsiniz, bilirsiniz, bilmirsinizmi? Mətbox biləmə, bilməmişəm. Soru sizin arxanızda düşür. Qaça bilsəz qazanırsınız. Qaça bilməsəniz ölürsüz, təkrar oyuna başlayırsınız. O, əgər ə, bir dənə sual bilmədisinizsə, onda ım, Siz 3 dən misal olur, siz onları həll etməlisiniz. Kitab, nə bilim 7 dən ədəd kitab olur. Siz ortaqi misalları həll edirsiniz. Bunlar sizin görebiniz olur. Və hər e, sual bildinizsə sizə e, hədiyyələr verir. Örətmən burada bu, bu səfər taktikə şeyramadı. Nəysə Ay bura olmur ha, hə, bura biraz geniş deşikdir. Orda kələk keçməsek də olar. Belə. Nəysə, artıq Roblox videoları da gələcək. Nə qədər çox like, nə qədər çox abunə, nə qədər çox paylaşım o qədər də ə, Roblox oyunu oynamaq. Oy! Oy! Uzadsa idir, gəlsin. Bordo yaxşı gedir ya. Hah. Checkpoint. Oy. Salam bagi. Uh. Pansız. <laughs> Ay. Yaşayan ölü. Ve u. Ve u. Selam kanka. Neyse hala. Onlar alt katta da benim dostum. Buna bakar mısınız? Oy. <laughs> bu ne ya? Hat mı bu? Neyse. Bambali'de oyunu çok seviyorum. Bu arada niye checkpoint götürmüş? Checkpoint bozuk herhalde. Ha götürdü. Sonunda ya. Sonra götürecek yine herhalde. Götürdü. Ha götürdü. Bunlar asantlı aslında. Bağım burda taktik şoant. Yəni Ya bilə bilmət ya. Hə. Bu nədir? Rapunzel də kimi? Rapunzel miydi o, nə idi? Və Bu görə burada nə edəcək biz? Mən burada heç Hə, üst kat var. Axıra yaxınlaşdıq. A! Oy ölmək dəmand. Oha ya. Ay oyun yerin içinde oldu artık korkuyorum. Selam. Hemen deniyorum ben. Biu, <laughs> ne işini anlamadım. Onlar da ben sordum. Neyse. Roblox'u sevenler, sevdiğine yemin edenler, sevmediğine yemin edenler ve ölende kanser olanlar. <laughs> Neyse öldük ya. Bir şey olmaz ama. Taktik. Bunun için görüşsel oldu. Yo. Görünmez. Ne işin anlamadım ya. Bu nasıl bir oyundur ya. Manyak mı? Ben bak. Melim koyu renkler sever diye. Bal Buna melim de demiyor olmaz. Deli melim. Skar melim. Skar teacher yanına geldi. Skaç oynamışım dostlar. Skaç oynayanlar yorum yazsın. Çaptırın bu, bu kadar ölmek de olmaz ama ya. Hoppan mı ama. Hoppan. Ha işte. İşte. Aferin ya. Zıplamadan önce birkaç defa zıplayın ki ya yani böyle parkur etmeden önce işte zıplama butonunu bul. Ya. Yıldız. Nasıl bir yıldız ya? Neyse yıldızları severim. Sevdiğime yemin ederim. Ama böyle parkurda sevmem yıldızı. Aslında sevdim çünkü öyle. Balik. Balik'in balık yediğini bilmirdim bu arada. Balik. Bu arada adam arkasınıza geldi. Bayağıcık gelen neydi ben onu bilmiyorum. Salam baldeni sevenler, sevdiğine yemin edenler, sevenler ölüptür. Bu dünyada haberiniz olsun. Ay da da, öl ya. Hey, ölsene. <gülüyor> <gülüyor> Ölmesi için adam zorluyor ya. Bu arada ben niye balığı keçebilme? mı ya? Salam. Fıh! Griner evi çıldırıyordu. Ah. dostlukları sevenler, sevdiğine yemin edenler. Bu arada parkur bitmek üzereydi. Oha. Neyse. Parkur bitene kadar video çekilmiş. Niye öldük? Neyse yarıya da bu arada da. Burada biraz yerime çatma oldu. Aslında kadar da palata değil. Yer yemeği olur. Ama yine de o panzer risk atmayacağım eşine. Lego. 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 Lego'yu severim. Dediğime yemin ederim. Bu ne saçma bir oyun ya. Ay. <gülüyor> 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 çok gerime kaçtı. Oy çok yer kesmişim bu arada ya. Neyse. Umarım YouTube'da abileri ya bu videonun için bir uzun video olup Bu son yukarı olsun lütfen. Ha. Buralar son zaten. Ben çok daha çok parkur videosu isterse kanalıma abone like atmayı unutmayın. Yanlış bir şey yaptım. Bu arada tez bir e, parkur vereyim ki video çok değişik çok da uzun olmasın. Yoksa yani ne diyeceğim bu videonun. Ho oh, selam Kanka sen benden daha çabuksun. Hey. Aynı <laughs> hey, yere <da> düştük. Really <laughs> <laughs> mi yani başka bir şey demiyor? Borcu. Selam kanka. Ya yeter artık kabul et ya. Ya git ya. Va burada en zoru. Ya var biz burada döngüye mü atırız? Ben sen anlamadım. Onu koyma ora anlamı neydi ben onu anlamadım. <laughs> ah tamam. <laughs> Buradan geçerim ki. Burası çatın olacak biraz böyle. Bu çok çatın değil aslında. Yandı açan orada değil. Marshmallow kafa. Bun, bu robot karakterlerin böyle olan karakter var. Başları marshmallow yoksa mı? Yorumlara yazın. Ne var? Hadi checkpoint checkpoint. Salam seven birbirlerine sevenle sevdiğine yemin eden. Görünmez ama çok görünür. Biraz görünür çok görünür. Ya ben ne dediğimi bilmiyorum. ya. O kesilen yerine bir şey keser Ne iş ne yoktu. Hmm. Aa bitti diye sen. Gün ışığı. Vallahi bitmiş o parkur. ya bu video ne stage oldu ya. Oha 13 stage oldu artık videomu bitirelim. Aa kazandık. Uhu. Burada göğüs seçeyim. Bunlar böyle bad bad. Bununla mı? Burada mı yapıyor? Tamam. Dostlar bugün videomu kutaydık. Kanalıma abone olmayı like unutmayın. Görüşerik.